Görükle. Arda. Biga'ya. Biga, Biga.
Olur. <laughs> Daha şehri terk edemeden yağmur başladı ya.
Bandırma. Anasını satayım. Biga tarafı karanlık. Bu taraf karanlık. Bu tarafı. Balıkesir tarafı yağmıyor mu gösteriyor dedi.
Bilmiyorum ki. Yapacak bir şey yok. <laughs> Ulan bir gezelim dedik. Hayret bir şey ya. Ya niye coştu bu, hiçbir şey de yok. Hayret bir şey ya. Aman. <laughs> Ulan ya başlayacağına daha çok artıyor ya. Hayret bir şey ya. <laughs> Bir pazar nasıl rezil olur. <laughs> Hayret bir şey ya. Oha. <laughs> Ulan çok çılgın ıslanacağız ya. Harekete bak. <laughs> Allah kahretsin ya. Bu nasıl bir ıslanma? Ne oldu? Pazar gezisi yaptık. Hayret bir şey ya. <laughs> Durdu. <laughs> Vallahi durdu. <laughs> Saçma sapan yağmur ya. <laughs> Evet, pazar, <laughs> pazar gezmesi de bu kadar oldu. Hayret bir şey ya. Ulan ya.
Aradan pırt. Evet, pazar gezmesinde geldiğimiz son nokta. <laughs> Yalnız soru şeydi, Biga'ya mı gidelim, Görükle'ye mi gidelim, yok Susurluğ'a mı gidelim?
Baba.
Evet, Bandırma Paradoks'tayız. <laughs> Seçeneklerden elimizde kalan seçenek. Hayret bir şey ya.
Hayaller Paris, gerçekler Şam.
Ya al sana kayısı.
Ya.
Kıvanç Tatlıtuğ, gerçekler diyor şey.
Ne?
Ne o?
<laughs> Ersin Korkut. <laughs>
Ha, yok ya, harika.
Şahin K G ne? Onun bir şey. Direkt biz Ersin Korkut olduk burada.